Lale. Ne demek öyle ben affetmeyeceğim Onur falan. Vallahi kabul etmiyorum yani. Ben sizi böyle ayrı ayrı düşünemiyorum yani. Siz böyle künefeyle Antep fıstığı gibisiniz. Ketçapla mayonez gibisiniz. Yoğurtla salatalık gibisiniz. Sucukla yumurta gibisiniz be.
Ne demek istiyor anne, ben anlayamadım. Sucuk ne, yumurta ne?
Oy. Anneciğim ben sana sonra anlatırım tamam mı? Hadi sen bitir yemeğini hadi.
Doydum anne, ben yemek istemiyorum.
O zaman ben bunu peyniri alayım. Tabağında kalıp arkandan ağlamasın diye ya. O yüzden yiyorum yani.
Tatlım, iki yumurta kırayım mı ister misin?
Bir dakika.
Hala düşünüyor. Dünyayı yedi düşünüyor.
Ben bir kızlara sorayım ya.
Ya bize niye soracaksın ben anlamadım şimdi.
Size değil ya, baby girl'lerime. Ben böyle hamileliğim boyunca yani çocuklarımla konuşmaya çalışırım. Bilinçli bir anneyim. Sonuçta onlar da birer birey, onları da birer birey olarak görmemiz lazım. Söz hakları var yani, değil mi?
Yemek istiyorlar mıymıştılar? Hı? Yiyecekler miymiştilermişti? Kırayım mı yumurta?
Düşünüyor.
Filiz, benim okula gitmem lazım. Sen şey yap, düşün biraz daha. Siparişini ver, kızlarla yersiniz.
Tamam zaten cevap geldi. Biz doymuşuz. Biz de şirkete gideceğiz zaten.
Tamam anne biz de gidelim. Hem Gülşah'ı okula bırakacağım oradan dükkana gideceğim.
Anladım, hep beraber kalkılınıyor.
O zaman ben çantamı alayım, beraber çıkarız. Vallahi iyi ki geldin ya. Enerjimi yükselttin. Bekle beni.
Sen ne yapacaksın anneciğim?
Ne yapayım tatlım, ortalığı toparlayıp dükkana geleceğim Emir'le.
Tamam.
Son lokmayı da alayım da.
Ay şu asalete bak. Aman Allah'ım şu asalete bak. Asaletin tezenesi. Ay çok yakıştı. Ay çok yakıştı bu yeni makam oğluşum sana. Rahat mı koltuk?
Kız rahat ne demek? Bak bak bak. Hop. Süspansiyonlu, yemin ediyorum hiçbir sarsıntıyı hissetmiyorsun. İnanılmaz bir koltuk.
Yavrum ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun sen? Ben o koltuktan mı bahsediyorum? Koltuğun kendisinden mi bahsediyorum ben? <laughs> Onur'un diyorum, makamında olmak diyorum. Nasıl bir his? Neler hissediyorsun diyorum. Ay yemin ediyorum sana karşıdan şu anda bakıyorum. Sanki bu şirketi Ahmet deden değil de sen kurmuş gibisin biliyor musun? O derece yakıştı.
Teşekkürler anacık. Neticede şirketimizi zirveye taşımak için canla başla çalışıyoruz.
İyidir zirve, iyidir. Çıktık artık zirvede kalalım. Yani.
Fakat sen zirvede yorulursun. Evet, sen zirvelerde yorulursun. Yorgun musun sen? Bakacağım.
Yok, anne hayır.
Ay bakacağım.
Ne teri hayır.
Hayır bakacağım.
Hafif nemliyim inceden.
Dur çocuğum bir dakika.
Hayır hayır içerisi iyi.
Çocuğum bakacağım.
Anacık.
Yavrum.
Kız hafif. Ay elim buz gibi yemin ediyorum bu elim buz gibi.
Oğluşum bu ne? Kan ter içinde kalmışsın sen. Gel tamam.
Ter bezimi getirdin artık.
Tamam gel bakayım. Gel çocuğum. Eğil.
Anneciğim.
Eğil.
Anneciğim ben milyon dolara imza atıyorum ama ter bezi hiç oluyor mu?
Dur ya hayır bir anne oğluşunu her zaman düşünmeli. Her zaman yavrum dur. Tamam.
Aa! Kaynana? Ne yapıyorsunuz ya?
Kızım sen neredesin? Lost. Neredesin sen? Kayıp, kaçak.
Neredesin sen?
Lale'ye gittim.
Aa! Kız Lale'ye mi gittin? E baştan söylesene. Sevgili arkadaşını görmeye gitmiş. Nasılmış bakalım ex yengem?
Vallahi Onur'u diyor, bir daha diyor, hayatta diyor affetmem diyor yani. Hayatta affetmem. Büyük bir aşk da böyle ayrılıkla mı sonlanıyordu ya?
Melek, Mesut Bey'in kızı gelmeden her şeyi kontrol edelim, eksik bir şey olmasın.
Tabii Onur Bey.
Ben zaten uzun uzun çalıştım, tek tek kontrol ettim. Herhangi bir sorun yok gibi gözüküyor.
Çok hızlı ve dikkatlisiniz Onur Bey.
Sağ ol. Bu anlaşma benim için çok önemli. O yüzden odaklanıp özenle çalışınca sonuç güzel oluyor.
İyi çalışmalar.
Sağ ol.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Karanlıklardan çıkmalı.